E P P Solar'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda balkon güç santrali kurulumu için gerekli temel bileşenleri tartışacağız. Rahatlayın, gevşeyin ve yeşil yaşama kolayca adapte olun. Balkonkraftwerk veya balkon güç santrali, balkonlara, teraslara veya küçük açık alanlara kurulması için tasarlanmış küçük ölçekli bir güneş enerjisi sistemi. Peki bir balkon güç santrali kurmak için neye ihtiyacınız var? İlk olarak, cihazlarınızı çalıştırmak için yeterli elektrik üretebilecek yüksek kaliteli bir güneş paneline ihtiyacınız olacak. Farklı boyut ve wattlarda farklı güneş panelleri piyasada bulunmaktadır.
Are you tired of high electricity bills and a dependency on fossil fuels? Invest in monocrystalline solar panels ranging from three hundred eighty to five hundred watts, depending on your needs. Our panels are made with the highest quality materials and are designed to last for years. With our panels, you can power your home and reduce your carbon footprint. Installation is easy and hassle-free, and our team is here to help you every step of the way. Don't wait any longer. Invest in a brighter, more sustainable future today with our monocrystalline solar panels. Order now at the best prices available.
Ayrıca güneş panelinizi balkonunuza güvenli bir şekilde monte edebileceğiniz sağlam bir montaj sistemi de gerekecektir. Güney uzantısı veya balkon korkuluğu gibi farklı montaj sistemleri mevcuttur. Sistemini nereye monte etmek istediğinize bağlı olarak tercih yapabilirsiniz. Daha sonra güneş paneliniz tarafından üretilen D C gücü, cihazlarınız tarafından kullanılabilen A C güce dönüştürmek için bir invertöre ihtiyacınız olacak. Sisteminizin boyutuna ve kullandığınız panel sayısına bağlı olarak, grid bağlantılı, grid bağlantısız ve mikroinverterler gibi farklı tipte invertörler mevcuttur. Daha ileriye gitmek için, güneş panelinizi, invertörünüzü ve gridinizi bir araya getirmek için end K P'ler, uzatma kabloları ve A C kabloları gibi aksesuarlara ihtiyacınız olacaktır. Yüksek kaliteli aksesuarlar seçmek, verimli enerji transferi için önemlidir ve ekipmanınızı potansiyel hasarlardan korur.
Generate environmentally friendly electricity and save now. Get a nineteen percent discount on our balcony power plant. Order now.
İşte bu kadar. Tüm bileşenlere sahipsiniz ve şimdi balkon güç santralinizi kurma zamanı geldi. Yakında gelecek videoyu izleyin. Balkon güç santrali kurulumu için ayrıntılı, adım adım bir kılavuz sunacağız. Daha fazla inanılmaz içerik için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa, yorum bırakın ve yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. İhtiyaçlarınıza uygun ürünlerimizi keşfetmek ve özelleştirmek için web sitemizi ziyaret edin ve bugün sipariş verin.